Sokak lezzetleri arasında yer alan ve genelde çok sevilen, tadına doyamadığımız, hazırlaması da bir o kadar zahmetli olan midye çeşitlerini getiriyoruz şimdi de ekranlarınıza. İstanbul Kadıköy'de tadına doyamadığımız lezzetleri sunan bir işletmeyi ziyaret ediyoruz. İşletme sahibi Ahmet Memişoğlu'yu tanıyor ve işletmenin hizmetleri arasında yer alan tatları öğreniyoruz.
Evet sevgili izleyenler, sektörler arası Türkiye turumuza durdurak bilmeksizin devam ediyoruz. Şimdi de sizlere çok uzun yıllardır sektörde faaliyet gösteren Midyeci İsmail'den sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Ahmet Bey bulunmakta.
30 yıldan beri bu işi yapıyorum. Çıraklıktan yetişmeyim. Bir marka üzerine çalışmıştık ama o markayı bırakıp şimdi kendi markamızı yapmaya çalışıyoruz. Kadıköy'de hizmet veriyoruz. Ürünlerimiz midye, kendi imalatımız, köfte, kokoreç, midye tava, şırdan. Bu ürünleri burada sunmaya çalışıyoruz insanlara.
Aslında Midyeci İsmail olarak adınız geçiyor ama bakıldığı zaman birçok alanda çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Masamızda zaten köftemizden midyemize, midyeden yine aynı şekilde kokoreçe ve şırdana kadar birçok ürünün burada müşteriyle buluşmasını sağlıyorsunuz. Aynı zamanda sizin de söylemiş olduğunuz gibi birçok ürünün üretimini gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde insanlar genelde dışarıdan alıyorlar ama üretim yapmak, hani ne yapıldığını bilmek çok daha önemli değil midir bu alanda?
Tabii ki yani biz kendi bünyemizde her şeyi yapıyoruz. Yani dışarıdan ürünleri hiç almıyoruz. Kendimiz yapıyoruz, kendimiz sunuyoruz. İmalatı da kendimiz yapıyoruz.
Ahmet Memişoğlu, bulundukları lokasyonda bir yıldır hizmet veren işletmelerinde müşteri memnuniyetine özen gösterildiğini ve iyi hizmet sunduklarını dile getiriyor.
Peki üretim sürecinden çok kısa bahsedebilir misiniz? Lezzeti de etkileyen böyle püf noktalarımız var. Özellikle midye için konuşacak olursak özel soslarımız var. Yine aynı şekilde burada sizler tarafından hazırlanıyor.
Acılı sosumuz var.
Hazırlık aşamasından böyle çok kısa bahsetmenizi istiyorum.
Mesela acılı sosumuz var. Klasik kendi suyunda yapılan sos var. Kokoreç zaten kendi imalatımız. Kendimiz yapıyoruz. Dışarıdan almıyoruz. Bütün ürünleri kendimiz yapıyoruz burada.
Bu da lezzeti etkiliyor diyebiliriz sevgili izleyenler.
Bu da lezzeti etkiliyor tabii.
Peki lokasyon olarak herkesin kolaylıkla ulaşım sağlayabilecekleri bir noktada hizmet veriyoruz. Burada bulunmuş olduğumuz yer zaten 3 kattan oluşuyor. Hemen giriş katımızda da yine misafirlerimizi ağırladığımız bir alan var. Üst katında ve 3. katta da yine aynı şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Aynı zamanda sabaha kadar sanırım çalışmalarınız devam ediyor.
Sabahın 6'sına kadar çalışıyoruz. 6'da kapatıp 9'a kadar temizliği vardır. 9'a kadar temizlik yapıp ondan sonra 10'a doğru gene aynı şekilde.
7/24 çalışan bir markayız. Peki genel olarak toparlamanızı istiyorum. Buradan sevgili izleyenlere özellikle neler söylemek istersiniz? Gıda sektöründe biliyorsunuz ki öncelikle kapıda karşılama önemlidir. İnsanlar genelde karşılamaya bakıyorlar. Daha sonrasında herhangi bir ürünü istedikleri zaman sunuma ve lezzete bakıyorlar. Lezzetliyse de aynı markaları tekrar tekrar tercih edebiliyoruz. Bu aşamada neler söylemek istersiniz özellikle?
Yerimiz Kadıköy'de. Geldikleri zaman güzel sunum, güzel hizmet, güler yüz ön plana çıkıyor ve onun için müşteriler de bizi tercih ediyor burada. Bir yıldan beri buradayız. Gayet bir şekilde burada çalışıyoruz.
Herkesi buraya davet ediyoruz. Tabii ki lezzetimizi bilen kişiler var ama en azından bu lezzetle tanışmamış olan kişiler varsa da onları da ben buraya davet etmiş olayım sizler adına.
Bekliyoruz.
Evet, Anadolu yakasında çok merkezi bir lokasyondayız ama insanlar bir ürünü beğendiği zaman Avrupa yakasından ya da farklı ilçelerden, illerden de gelebiliyorlar.
Anadolu'dan, Avrupa'dan ve İstanbul'a yakın olan illerden misafirlerimiz varsa buradan yolu geçen herkesi mutlaka markamıza davet ediyoruz.
Ediyoruz efendim.
Arkadaşlarımız burada onlara hizmet etmek için hazırda bekliyorlar. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Size ve çalışma arkadaşlarınıza başarılar diliyorum Ahmet Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, İstanbul Kadıköy'de hizmet veren Midyeci İsmail'den sizlere seslendik. Efendim bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.